Hola. Hola todos. Merhaba. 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 Kahvemi de kaptım. Bugün yeni bir dil öğrenirken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Kendi açımdan, kendi deneyime göre bunu anlatacağım. Bu arada şu an nedense kameraya konuşmak garip geldi. Şöyle bir bakayım böyle. <laughs> Anlatacak çok şey var. Küçüklüğümden beri İngilizce ile olsun, işte diğer yabancı dillerle olsun. Bilir misiniz bilmiyorum ama şey vardı, Violetta vardı bizim dönemimizdeyken. Violetta da İspanyolca konuşuyorlardı. Hatta ben de sırf o yüzden gittim İspanyolca kursuna. Beşiktaş'ta Just English diye bir yer vardı. Just English ama İspanyolca kursu da veriyordu. İspanyolca kursuna götürmüştü çünkü çok seviyordum İspanyolcayı. Sonra İspanyol bir öğretmenimiz falan vardı. Ama oradan çok fazla şey öğrenemedim. Yani öğrenemedim derken çok üstüne düşmedim sanırım. Yani ve derler ya hani dil nankördür, konuşmayınca biter diye. Gerçekten öyle. Tamam, dil öğrenirken sakın aksatma. Yani şöyle yapma. Bir gün öğrendim, 2 gün bırakayım, 3. gün başlayayım, 4. gün. Dil nankördür arkadaşlar. Herkesin de bildiği gibi konuşmazsanız o da sizi terk eder. Sürekli dili beynimize alacağız. Sürekli dile maruz kalacağız dedikleri şey gerçekten doğru. Mesela ben İngiliz hani mükemmel mi desen tabii ki değil. Şu an İngilizce konuştuğum arkadaşlarım var. Zamanında AIESEC programına katılmıştım. Biraz vakıf olduğumu düşünüyorum. Yani <laughs> anlayabiliyorum, konuşamıyorum. Anlayabiliyorum da konuşabiliyorum da. Tabii ki çok üst düzey değil. Benim dil öğrenme aşinalığım da vardı bence. Mesela Nagihan öğretmenimiz vardı. İzliyorsa çok selamlar. İzliyorsa büyük kalpler yani. Dile yatkınlığı olanlardan sonra biz hep beraber işte gramer çalışıyorduk. Bir şeyler yapıyorduk. Bu arada hayatım boyunca hiçbir zaman grameri sevmedim. Hala sevmiyorum. <laughs> Önemlisi bence dilde anlaşılmak. Hani böyle çok süslü kelimeli böyle yapmaya gerek yok. Ne gerek var? Neden kasmaya gerek var? Öyle yaptım da ben konuşamıyorum. Kasmayın. Gerçekten kendinizi kasmayın. Çünkü kastığımda ben asla konuşamıyorum. Kelimelere dikkat ettiğimde asla konuşamıyorum. Hani ben onu anlıyorum. O beni anlıyorsa problem ne? Ben İngilizce öğretmeni değilim. Hani bir de geriliyorum kelimeler doğru çıkmayınca ya da üstümü görüyor musunuz? Harry Potter. Ödün kopuyor değil mi üstün gözükmeyecek diye? Evet. Yani kelimelerden korkmayın. Kelimeler ya da zamanlar ya da hani gramer sizin gözünüzü korkutmasın. Zaten ilk başta gramere direkt dalma. Önce kelimelerden, sakin sakin kelimelerden başlayın. Çünkü bu sefer diyorsun ki ay geçmiş zaman neydi? Gelecek zaman neydi? Şimdiki zaman neydi? Her şey birbirine karışıyor. Sakin olun. Şu anda kalın. <laughs> Şimdiki zamanda kalın. Korkmayın birincisi. Mesela bir kelime gördünüz. Şey demeyin. Ah ben bu kelimeyi öğrenemem. Böyle yapıyordum biliyor musunuz? Çok saçma. Bir kelime görüyordum. Diyorum ki ay bu çok Uzun bu kelimeyi öğrenemem, ben ne yapacağım falan. Hani bunu yaşayanlar kesinlikle vardır. Bunun için anlatıyorum. Gözünüzü korkutmasın o şey. Şöyle olur zaten. Ben bir kelimeye bakıyorum. Mesela anlaşılmıyor. Bu ne, ben nasıl bunu hafızamda tutarım diyorum. Ama daha sonra onun anlaşılacağını bilin. O daha sonra anlaşılacak. Bir anda gördüğünüzde daha önce görmediğiniz kelimeler, işte görmediğiniz harflerin birleşimi yan yana olduğu için tabii ki de bir değişik gelecek. Ama daha sonra aa bu kolaymış diyeceksiniz. Yani aslında geri dönmekten de korkmayın. Bir dilde yapılan en büyük yanlışlardan biri de geri dönmekten korkmak. Of, ben bunu hatırlamıyorum, ne yapacağım? Baştan mı başlayacağım? Ben bunları çok yaşadım çünkü baştan mı başlayacağım deyip hiç başlamadığım oldu. Ama o zaman da çok pişman oldum. Onun için baştan başlamaktan asla korkmayın. Bir kelimeyi o an öğrenemeyeceğinizi düşünüyorsanız ya da o kelimeler gözünüzde büyüyorsa sakin olun. Bir an önce ben bu dili hemen öğrenmeliyim deyip böyle kendinize zaman tanımayıp bir anda o dilin içine girmek, bütün kelimeleri ezberlemeye çalışmak ve o zaman da sonuç olarak boğuluyorsunuz. Çünkü bir sürü kelimeyi bir anda ezberleyemezsiniz. Benim yaptığım hatalardan biriydi ilk başta. Yani şöyle diyordum, ben İngilizceyi biliyorsam, ben İngilizceyi öğrenmek istiyorsam bütün kelimelerini, bütün mutfak gereçlerini, yatak odasına kol, bütün hepsini bilmem lazım. Çatalından şeyine, her şeyini bilmem lazım diyordum. Ama Zülâl, geçmişteki Zülâl, <laughs> gelecekten gelen Zülâl. Geçmişteki Zülal'e söylüyorum. Sakin ol Zülâl. Her şeyi bir anda öğrenmek zorunda değilsin. Çünkü öğrenemezsin de zaten beynin böyle karman çorman olur. O yüzden ilk başta en basit kelimelerden başlayın derim. Mesela tanışma cümleleri, sonra günlük hayatta kullanılan 100 tane kelime, basic kelimeden başlayın derim. Birinci kural bu olsun. Yani kesinlikle bir dilin içine tamam dalacaksınız, öğrenmeye çalışacaksınız ama her şeyi bir anda öğrenmeye çalışmayın. Çünkü beyniniz karışacak, daha sonra o dilden uzaklaşacaksınız. Bu yüzden bunu yapmayın. Yes, no, what's up bro? <laughs> Lütfen ne demek, evet ne demek, hayır ne demek, şunu yapabilir misin ne demek ve basit cümlelerden başlıyoruz. Kesinlikle bence bu altın kural. İspanyolca'da izquierda sol demek. Ama eğer ilk başta baktığınızda gözünüze korkutucu geldi diyelim. Ay ben bu kelime, ben öyle yapıyorum mesela. Diyorum ki ay ben bu kelimeyi, hayır ben bu kelimeyi öğrenmek istemiyorum diyorum. Hani ben bu kelimeyi yapamam diyorum. Ama sonra birkaç kere üstünden geçtiğinizde yapacağınızı göreceksiniz. Onun için asla vazgeçmeyin. Mesela ben İspanyolca 100 tane 50 tane kelimeyi ezberledim. Sonra ne yapıyorum? Bunun üstünden biraz zaman geçmesini bekliyorum ve biraz zaman geçiyor. Sonra ben o kelimelere tekrar dönüyorum. Bir bakıyorum ki bazılarını unutmuşum, panik yapıyorum. Ama panik yapmanıza asla gerek yok. Sonra tekrardan tekrardan, yani bunları öğrenene kadar sık sık bence tekrar edin. Çünkü ben öyle yapıyorum. Sürekli beynime kazanana kadar. Yani mesela Zapato dediğinde ben direkt ayakkabı demeliyim. Sol dediğinde ben direkt güneş demeliyim. Hani onu yapana kadar sürekli ben kelimeleri tekrar ediyorum. Herkes farklı şekillerde öğrenir ve farklı zamanlarda öğrenir. Mesela ben bir şeyi okurum, yapamadığımı düşünüyorum. İki kere okurum, yapamadığımı düşünüyorum ve bırakmayın. Neyi istiyorsanız, hangi dili istiyorsanız, bunu ne için istediğinizi de belirleyin mesela. İngilizceyi artık biliyorsunuz. Konuşmak mecbur gibi oldu. Herkes İngilizceyi, hatta İngilizceyi saymıyorlar bile. Atıyorum İspanyolca. Sen İspanyolcayı neden, amacın ne? İspanyol'daki amacın ne? İspanyolca konuşmak istemendeki amacın ne? İşte filmlerini mi seviyorsun? İspanya'ya mı gitmek istiyorsun? Bu amacınızı hiçbir zaman unutmuyorsunuz ve cebinizde tutuyorsunuz. Hatta böyle bir pano falan oluşturun. Neden İspanyolca öğrenmek istiyorum? Kendinize hatırlatın ve asla vazgeçmeyin. Asla bırakmayın. Çünkü öğrenemiyorum diye bırakırsanız gidiyor. Mesela ben piyano öğrenecektim. Öğretmen şey dedi, genellikle yetişkinleri almıyoruz. Neden? Çünkü çok çabuk vazgeçiyorlar dedi. Yani altın kurallardan bir tanesi de vazgeçme, öğrenmeye devam et. Yani kendinizi öğreniyorsanız bu arada kursa gitmek asla zorunda değilsiniz ve ben kursa öğrenemeyenlerdenim. Ben evde kendi kendime öğreniyorum ve nasıl öğreniyorum derseniz ben mesela Duolingo'dan başladım ama çok fazla bir şey öğrenemedim. Sonra ben dedim ki kelimelerle başlayayım ve ben tabii ki sponsor değil. Hangi siteydi o? Senisini buraya yazıyorum. Senisini buraya yazıyorum. Bu siteden kurs aldım. Takip ettiğim İspanyol Elif Hoca'dan. Elif Hoca'nın anlatımını çok beğeniyorum. Kendisi İspanyol'la evlenmiş ve gayet iyi bir şekilde biliyor ve anlatıyor. Dersleri var. Hem bir Türk'ten öğrenmek daha iyi oldu bence benim için. Hani o Türk seni anlayabiliyor, nerede yapamayacağını biliyor. Sana o şekilde anlatıyor. Bence Elif Hoca'nın anlatımını çok beğeniyorum ve sürekli tekrarlıyor. Bence şöyle kelime kartları yapın. Kelimelerle ilgili. Görsel hafızam iyi. Onun için kendime böyle görsel kartlar hazırladım. Çiziminiz iyiyse siz çizerek yapabilirsiniz. Daha da akılda kalır ama benim iyi olmadığı için. Confirm. Onaylamak kelimesi. Hiçbir yazıyla arkasına <laughs> yazmışım. Onaylamak. Yani onaylamak dediğinde benim aklıma bu gelecek yani. Buraya o kelime mesela ne? Daisy, flower, mesela sun, mesela Luna. Luna yazıyorsunuz. Buraya da ayın resmini. O kelimeyi düşündüğünüzde aklınıza ilk ne geliyor? Kelime kartı hangisinde iyisiniz? Görsel hafızanız iyiyse böyle bir şey yapın. Eğer siz duyarak daha çok öğreniyorsanız o kelimeyi sürekli söyleyin. Yazarak da çok iyi anlarım. Yazıyorum. İspanyolcasını yazıyorum mesela. Coche yazıyorum mesela. Karşılığını yazıyorum. Daha sonra böyle ben biraz bu kelimeyi ertesi güne bırakıyorum. Anneme soruyorum. Bana Türkçe karşılığını ya da İspanyolca karşılığını o söylüyor. Gerisini ben söylüyorum. Bu şekilde de yaparak aklınızda daha çok kalabilir diye düşünüyorum. Ve lütfen istikrarlı olun. İstikrarlı bir şekilde her gün ya da şu belli saat arasında ya da haftanın 3 günü, haftanın şu kadar günü bunu çalışacağım deyin. Çalışmazsanız unutuyorsunuz gerçekten. Ve konuşacak birinizin olması lazım tabii ki.
Son olarak da sizi motive edecek şeyleri de unutmayın. Mesela şöyle stickerlarla falan kendinizi böyle eğlendirin. Dil öğrenmeyi korkunç bir şey olarak görmeyin çünkü korkunç bir şey değil. Öğrenirken eğlenin. Videom bu kadardı. Daha sonra belki bu tarz içerikler daha çekebilirim. Eğer böyle içerikler görmek istiyorsanız beni takip etmeyi ve yorumlara mesaj atmayı unutmayın. Takip ediyor olacağım yorumları da. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Adios amigos.